Bunu bana ver.
<laughs>
Bunu bana ver. Allah'ına bana ver.
Bir ayda 1 milyon kazanma hedefi için bugün Bakırköy'e satış yapmaya geldim. Bakalım neler yaşayacağız. Pazarlama yapabilmek için 5 farklı sektörün resimlerini seçtim. Esnaflardan rica ediyorum. Onların önlerinde hem video çekiyorum hem pazarlamaya çalışıyorum. Şimdi güzel gidiyor. Tepkiler de güzel. Bakalım ne olacak? İşletmenizin önünde böyle bir ürün olduğu zaman dikkat çekmeme ihtimali yok arkadaşlar.
Bence de yok. Ben şimdi sizin bu video çekiminizi böleceğim. Bir tekrar daha alırsınız. Siz mi yapıyorsunuz?
Biz yapıyoruz, evet.
Benim tam burada kendime ait bir güzellik işletmem var. Peki görseller değiştirilebiliyor mu?
Şaka yapıyorsunuz. Sizin görselleriniz varsa onu ekleyip aynı şekilde sizin dükkanın önünde de koyabiliriz yani.
Videoyu böldüm ama iletişim bilgilerimi bıraksam arkadaş.
Estağfurullah, yo, iletişim bilgilerinizi alalım Ahmet abi. Çok sağ olun <laughs> ya, şansa bak. Ama gerçekten çok inanılmaz dikkat çekiyor arkadaşlar. Her geçen sürekli buraya bakıyor. Yani bence güzel bir spontane oldu. Güzel oldu arkadaşlar.
Ama güzel.
Teşekkür ederiz ya. Uğraşıyoruz bayağı.
İş bu işte var.
Artık. Şimdi arkadaşlar bakın, her geçenin dikkatini gerçekten çekiyor. Yani müşteri çekme anlamında çok etkili bir ürün. Her mekanın önüne koyduğumuzda insanlar böyle akın akın ürüne bakıyorlar, dikkat kesiliyorlar. Gerçekten çok ilgi çekici bir ürün. Şimdi burada Şahin abimle karşılaştım. İlla bu ürünü burada bırakacaksın diyor. Ben de diyorum ki abi sana yenisini yapıp getireceğim diyorum. Şahin abim 4 tane yeri varmış. 4'ünü de ayrı ayrı istiyor ama illa bunu istiyor.
Çok hoşuma gitti. Bunu çok beğendim.
Bu tamam, bunun
Bak el sıkışalım seninle. El sıkışalım baba.
<laughs> aynısını getireceğim ama bu olmaz abi.
Ben bunu istiyorum abi.
Bu prototip abi.
Abi ben bunu istiyorum.
Allah Allah.
Gözünü seveyim. Bunu bana ver. Bunu bana ver.
<laughs>
Allah'ına bana ver.
Bunu vermeyeyim abi, bunu vermeyeyim.
Peki. Sana güveniyorum.
Sana yenisini getireceğim abi. Tamam.
Sana güveniyorum. Ürün çok güzel ama.
Tamam. 4 tane sana getireceğim abi.
Ellerinize sağlık. 4 tane. El sıkışalım şimdiden.
Allah'a emanet. Allah razı olsun.
Hadi. Bekliyorum.
Şimdi çekim yaptığımız bir abi illa diyor benim dükkanıma gelin. Almak istiyorum, satın almak istiyorum diyor. Şimdi 4. kata nasıl çıkartacağız bilmiyorum ama bakalım çıkartacağız şimdi. Göreceğiz. Arkadaşlar bugün Bakırköy'e hem ürünümüzü pazarlamaya hem de dükkanların önünde nasıl duracak, insanların tepkileri nasıl olacak diye ölçmeye geldik. Gerçekten inanılmaz bir ilgi vardı ürüne. Bu beni çok mutlu etti. Artık bu ürünün önü açık olacağını düşünüyorum ve bir ayda 1 milyon kazanma hedefine ben ulaşacağımı düşünüyorum. Bugün çünkü 7 adet sattım arkadaşlar. Siz de beni takip edip ve destek verirseniz çok sevinirim.